Aşkı çabuk söndü beni zamanla zamanla tuttu fırlattı kalbimi.
Harikasınız çocuklar, çok iyi gidiyorsunuz. Evet, buyurun. Devam edin. Sıradaki ikilimiz de.
Kalbim titremeden olmaz asla. Yakıcım yok pırpır edecek. Titremeden olmaz asla.
Asıl asıl asıl.
Vurgunun
Tren yolunda çiçek olur ayarim, trenler geçmeyecek ayarim, trenler geçmeyecek ayarim. Ben yarimle
Gençlik ve Spor Şenliğimize hoş geldiniz diyoruz. Program
Bugün gençlerimizin birçoğu LGS sınavına girdi. Umarım iyi geçmiştir. Hepsine başarılar diliyoruz. Aileleri onlardan biraz daha fazla stresliydi. Onlara da geçmiş olsun diyelim. Aynı zamanda Babalar Günü. Bütün babalarımızın da Babalar Günü'nü kutluyorum. Burada tekvandocu, judocu, karate, salsa gösterileri, jimnastik gösterileri, modern dans, bale gösterileri yapılacak gün boyu. Buraları böyle gördüğümüzde biz de çok mutlu oluyoruz. 3 gündür de mini voleybol şenliği vardı. Türkiye'de ilk defa yapılan 9-12 yaş voleybolcu çocuklarımızın 3 gün boyunca 1500 tanesi burada geldiler. Voleybolla, sporla, sağlıklı yaşamla vakit geçirdiler. Biz istiyoruz ki Osmangazi'de buraları gençler doldursunlar. Hem ekran bağımlılığından, bilgisayar bağımlılığından kurtulsunlar. Hem enerjilerini gelip burada atsınlar. Kötü alışkanlıklara bulaşmasınlar. Buralar sizlerin, zaten arkadaşlarla da talimatı verdim. Bundan sonra handbol şenliği olacak, su topu şenliği olacak. Yaz boyunca buraları böyle cıvıl cıvıl dolduralım dedim. İnşallah onlar da gereğini yapıp Yurttaşlarımız da burada güzel etkinlikler yapacağız. Bir kez daha emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün çocuklarımıza da başarılar diliyorum.
Sevgi, kardeşlik içimize biriken Bassayda pijama Sujin. Herkes kardeş, burada olmaz kin. Merhaba binlerce dostun atar kalbi burada bir. Yumruk olur seslerimiz birleşip, yeah. Aşı baray ve mavaşı geriden daha güzel ne var? Boş hayalle parçalar. Yerinden oynar aynı anda sert tokatlar belkiler umursamaz. Tavrı yok bugüne yumruk patlar. Tek round 3 dakika oyunu tekrar başlatır. Tatami'nin üzerinde su geri kaynaşır. Koşar tavrı büyük şiyan adı hakkı koşar hakkı koşmazsa üşür o geri.
Salsera, los creadores del sonido.
Sporcu barışla kardeş olmak dertte durmasın spor spor Bursa. Aşı baray ve mavaşı geriden daha güzel ne var ki bu sevgi?
Just a man and his will to survive. So many times. Don't believe me, just watch.